Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane, popüler gözde oyunumuz Gates of Olympus'ta geldik. Kral dedemizin masasına şöyle 10.000 lira kasayla beraber şansımızı değerlendirmeye ilk etapta 9 lirayla hızlıdan ilk 15 taklamı istiyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım fişek dedem. Delisi dolusu, iyisi güzeli dedik. En güzel oranlarıyla, çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü geldik abi. Her zamanki gibi tezgahın başındayız. Umarım şöyle vanaları bizler için açık unutmuşumdur. Son 8 hareket. Kafadan iyi girelim, devamı iyi gelsin kral. Daha çarpan yakalatmadı, iyi mi? Son 4. Bayağı boş geçtim be dedem. Sarı yeşil gidiyor mu? Hadi bir tur sarı, bari buradan bir şey toplayalım. Kupaları kaldı potada. Peki son mermi. Nanay, ilk ellerin sevabı günahı olmaz derler abi. Devam bakalım yoklama almaya. Şöyle uğurlu rakamımız 1200 lirayla bir dalış yapalım. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimleri sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Hadi dede, elin kolun bastonun aşağıya inmesin. Devam. İşi yakalattı. Oyun kapalı duruyor. Bakalım bahtımıza şapkadan ne çıkacak. Son 7 hareket. Bakar mısın abi? Dede resmen ölü taklidi yapıyor. Güzel. 12'ye kaldık. 2'de 14'le çarpılacağız. Ulan gideri vardı daha be. Mordur sarıdır. Giderdi burası. Son 2 hareket. 14 tepede. Peki. Sıkıştırmaya devam dedeyi. Yapacak bir şey var mı abi? Nasip de neyse o yaşanacak. Tekrar bol şans dedik. Bir tık yukarıdayım. Aldım dedenin düğünün sesini. 15 hareket. Daha iyisi daha güzeli gelsin. Hadi usta. Şu ikilerden de bir kurtul diyorum artık. Yeşil yeşil yeşil. Hadi oğlum yeşil potada. Şimdi bir çarpan daha. İndir. Vay baş belası. Güzel yükseldik ama. Bakar mısın abi, yüzük de geldi üstüne. Hah, işte şunu yapacaksın abi. Mis.
Ulan giderdi daha. Ekranın güzelliğini kes. Hay senin yapacağın harekete. 3. dakikada güzel bir sansasyonel aldık. 10 tepede. Hadi oğlum. Betin üstünde, çok üstünde kapatmamız lazım. Elde var 10. 9 hamle. Yapma. Hadi oğlum. Bırakma yüzüğü, tak parmağına. 12'ye 12. Kurulu saat misin be pezevenk? Ulan yaşlı bunak. Bir müdahale edelim abi. Sıçtı oyunun içine. Burayı koparmamız lazım. Zaten sen o ikiye atmasan ben şaşarım usta. Geçtik bete ama nasıl geçtik? Tam kıyısındayız, potadayız. Son mermi. Nanay. Peki. Çektim abi. Bir tık yukarıdayım. 1800 lirayla koşturmaya devam. Yol ver gelsin bakalım dedem. Sarı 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 sarı. Hadi oğlum kalma dörtte. Hayret 2 gelmedi. Birazdan başlar 2'ye. Ulan 5 gitti be. Bir müdahale çektik. Mor yeşil. Elde var 7. Hadi dede. Destan yazmaya gelmedik. Oyun oynamaya geldik abi. Şöyle güzel keyifli bir oyun oynayalım yeter benim için. 108 kat. Güzel oldu. En sevdiğim hareketler sansasyonel. Son 7. Tam başlayacak diyorum gene. Boka sarıyor dede. Son 3. Abi yapacak bir şey yok. Bir tık yukarıdayım. 2-0 turbo dizel. Şanslı uğurlu rakamlarımdan bir tanesi. Bakalım keseyi açtırabilecek miyiz? Hadi sakallı. Çarpanların, oranların bol olsun bu sefer. İyisi güzeli olsun usta. Ay senin yapacağın işin içine sıçayım ben ya. Oh çok güzel çarpan gitti.
Yapma abi, yapma kral. Zeus'san Zeus'unu bileceksin. Kupa kupa. Hadi oğlum bir kupa bir çarpan. 5 geldi. Bir tane daha gelir mi kupayla? İnat etti vermedi bak, görüyor musun o kupayı? Sakalına sıçtım. 10 hamle. 5 tepede. Bir müdahale ettik. 8'i yakaladım abi. Güzel ekran. 15 var elimizde. Hadi baba. Kırmızı bir tur dönersin. Çok güzel. 70 kat. Mis. Daha ne olsun. 1300. Hadi oğlum. Ay senin. Ulan mavi çarpan gitti ya. Öküzsün lan dede. Ulan dede tam bir öküzsün ha. İçine sıçtın gene oyunun. Maşallah dediğimiz 3 dakika yaşamıyor. 2-4. <clears throat> Basamakları bir bir çıkalım. Evet, 7. dakikayı devirdik. Oyun bayağı kapalı. Kum saatiyle geldi 8. Hadi işte be. Ulan baş belası dede. Ulan baş belası bunak. Gitmez mi şurası be? Sarıdır mavidir. Tam gidecek yerde müdahale ediyoruz abi. Nefesimiz yetmiyor. 37. Hadi oğlum destekle şurayı. At şu çarpanı. 5 güzel. 2'nin üstünde ne atarsan benim için güzel. Ama tabi isteğimiz mavi çarpan. Şöyle 25'lik 50'lik. Yeter de artar bize. Bakar mısın güzelliğe? Hadi oğlum hadi destek. Dedem bir müdahale ettim. Çöktük 5 elde var 18. Bu sefer gelir mi? Güzel bir ödeme. Çok güzel alıyoruz patlamaları. Aslan be. Hadi gideri var bunun. Ayçiçeği. Ayçiçeği yapma işte sarı be. Yapma sarı kırmızı. Süper be. 24 tepede kaynak makinesi çalışırım abi. Çok güzel akıyor ekran bak. Açıldı mı lan dede? Hadi şu oyunun hakkı şu olmasın abi. Betin üstündeyiz. 27 tepede 6 hareket. 6 daha geldi. İşte oran oran. Çarpanda sıkıntı yok usta. Hah. Mor alevleri yaktık. Kaynak makinesi çalıştı. 3600 masa.
Güzel bir oranla patlamamız lazım. Son 4. Artı 5. Neredesin kral? Ağzına sıçayım senin. Ben bırakacak abi, çok güzelsin. 240 kattan 36. Ulan yapma işte. Devam et içinden geçeyim. Devam et içinden geçeyim abi. Bakar mısın ödemenin güzelliğine? Oo. İşte 12.200 abi. Totalde 17. Abi mis gibi bir oyun oldu be. Şunu yapacaksın lan işte kral. Hadi şunun hatırına çektim. Bir tık yukarıdayım. 2.8. 10. dakikaya gidiyoruz. Hedefimize ufak bir şeyler kaldı. Çok güzelsin. Hadi oğlum kalma işte. Ulan kral 133 kat. İndir işte bir tane mavi çarpan be. Ah, ilk saniyeden illa bir gol atacaksın. Şerefsiz lan. İlla bir gol atacaksın. 550 yakaladık abi buradan devam. Bak gene aynı şeyler. Ulan oğlum. Hadi 5'te kalmasın şu. Hadi hacı abi. Hadi hacı abi. Mavi. Çok güzel. Hadi kupa çarpan çalıştır. Hadi oğlum 40 kat. Bir kupa bir çarpan. Kupayı alamadık ama 2 ile destek attı. Peki 7 tepede. Arap atı gibi açıldı galiba dede. Ekran güzelliğine bak, kesme lan. Ulan kesme. Kupa mupa gidersin bak. Mor da gider. Mis 4 daha geldi. Oo ulan at işte bir 25'lik bitsin şu işten. Şerefsiz yapacağın tek kalem hareket be. <clears throat> 2-9. Betin üstündeyim. 16 tepede. Taklamız sağlam. Oyun akmaya başladı. Hadi bakalım yol ver gelsin dedem. O çarpanı güzel bir yerde basmamız lazım. Elde var 20. Al işte gene başladık. Gene başladık Munak. Yürüt oğlum şurayı. Yürüt şurayı. Abi gene kaynak makinesi çalışacak ha. 30'a bağlayacağız bak 26 tepede. Taklımız da var. Puşluk yapmasa var ya. Şöyle oranı şişirse güzel bir ödeme yapıştıracağım. Son 5. Hadi oğlum götür şurayı. 33. Mavi mavi mavi. Ağzına sıçsınlar senin, sakalına sıçsınlar be. Son hareketler. 28'de çarpılacağız. 14.
4400 bu oyunun hakkı bu değildi abi. Peki. Sıkıştırmaya devam. Çektik abi 3-0'a. Yapıştır gelsin. Yapacak bir şey var mı? Hafiften keyif almaya başladık ama abi. Son turlar güzeldi. Hadi her zamanki modda yüksek oran yüksek çarpan, hız kesmeden devam diyelim. Elde var 8. Güzel patlamalar ha. Al işte. Ya illa keseceksin orada ya. İlla keseceksin orada. Nice. Kop gelsin. Hadi dedem yol ver, biraz uzayalım. 10 tepede 11 hareket. Aşağıya basmaman lazım. Tam güzel giderken umarım mantara bağlamazsın. Yeşil çarpan. Bir müdahale geldi benden. Taç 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 taç. Ulan. Ulan dede. Şerefine sıçayım senin ben. 10 tepede. Gitti 8. Yok abi. Mantara bağladık, iyi mi? 3 lirayı da deldi geçti. Ya illa götün başın oynayacak usta. Peki. Çektim abi, bir tık yukarıdayım. 3-2. Koşturmaya devam. No panik, sıkıntı yok. Oturduğumuz kasanın üstündeyiz abi. Kârdan gitsin de maldan gitmesin. 4'ü yakalattı. Yüzük. Hadi oğlum çalıştır şu yüzüğü. Potadayız. Mis. Bas işte bir tane mavi çarpan be. Ulan dede yapma işte. Gönder şurada be. 450 liralık hamle. 5'i yakaladık, elde var 9. Şöyle kupalı taşlı güzel bir oran lazım abi. Çarpanımız fena değil. Bir müdahale ettim. <clears throat> Gene aynı şeyleri yapıyor. Bıraktı. Ulan ben de senin peşini bırakmazsam bu gece, bırakırsam adam değilim. Güzel patlama. Destek. Yok. Yok abi.
Peki. Merdivene devam. Bir tık daha çıktık. 3-6 genelde uğur getirmemiştir bana ama bozmayalım bakalım. Bir yoklama çekelim abi. Devam. Kafadan 6 çarpanı patates ettin. 4 gitti. Hadi oğlum yakalat şunu. Güzelsin. Buradan 3 aldık. Mavi potada. Yeşil. Hadi dede yol ver uzayalım. Gene mantara bağladık ha. Son 4. Artı 5 cepte. Dedem zamanında gönderdi spini. Umarım bir alta yararsın. Hadi oğlum. 3600 liralık pette içerideyiz. Elde var 7. Son 5. Vur. Bir müdahale geldi. Yok abi. Şu 3600'ü bana hiç uğur getirmedi abi şu saate kadar. Gene totem bozulmadı. Ağzına sıçayım senin sakallı. Abi ben bir riske gireceğim be. 4-2'ye çektim. Oturdum. Kasanın üstündeyim. Buradan boş geçersek tehlike çanları çalmaya başlayacak. Bir ara iyi gider gibi oldu. Tekrar geriye bastı abi. Son 14 hareket. Hadi oğlum. Delisi dolusu iyisi güzeli. Bu sefer gelir mi? Çok güzel patlamanın şeklini kes. Devamı gelmedi. 5 tepede. Hadi oğlum. Boş geçme şurayı. Ulan dede. Amacın ne lan? Adam mı delirtiyorsun? Son 3. Ne gelir buradan? 126. Kum saati. Hadi oğlum kum saati, kum saati, kum saati. Bak çok güzel. 262. Bir çarpan daha lan. Abi tam tren komba. Çok güzel aldık burayı.
Kendimizi fazla doldurmamış olduk abi, yoksa yaptığımız bir şey yok. Peki 4-8. 18. dakikaya gidiyoruz. Bir tık daha yukarıdayım. Yoklama almaya devam. Dedenin peşindeyiz, yakasındayız, gölgesiyiz. Bırakmıyoruz abi peşini. Madem geldik er meydanına, son mermiye kadar savaşacağım. Bir müdahale ettim. Son 9. Ulan dede. Abi delirttin adamı be. Abi şöyle yapacağım, bunu bir deneyeceğim. 6000 kasa 6000 masa. Yemini suyunu tuzunu verdim, gırtlak dolusu. Seversin sen. 18 dakikadır oyundayız. Bir deneyelim abi şunu. Yeterince mücadele ettik. Ne olacaksa olsun. Hadi oğlum. Son kasa son şans. Çok güzel çarpanla yakaladık abi. Ekran da güzel. Ulan yapma işte be. İlla keseceksin ha. <clears throat> 11 tepede. Başka şansımız yok. Ona göre. Artı 7, 18 var elde. Çok güzel. 204. Yürütmen lazım biraz daha. Ah kesti. Dur bakalım ne gelecek kasaya. Devam. <clears throat> Hadi oğlum. 18 tepede. Kafamızı, gözümüzü, kasamızı aşağıya eğme. Çok güzelsin. At. 2 at yeter lan. Vay kansıza bakar mısın abi? 129 gelmedi hala. Ulan dede neyi bekliyorsun? 120 bekliyorsun şimdi. Mis. Budur. 8736 güzelliği kes. 6 liralık betle kasamızı hafiften doldurduk. 70, 22 yukarıda. Hadi oğlum. Hadi burayı da boş geçme. 24, 117 kat. 11, 540. Devam. Daha taklımız var. Panik yok. 24 tepede bizi bekliyor. Oran çarpanı dengesini tutturmamız lazım.
Ekran güzel duruyor. Hadi önce mavi. Çok güzel. 26 ile çarpılacağız. Yeşiller müsait. Oğlum yeşil depoda da 93 kat kupalara kadar gider bu. İşte budur. 207. Bir tur daha lan. Of. İçinden geçtim mi lan ben senin? Ha? 20. dakikada içinden geçtim mi? <clears throat> Al sana sansasyonel 18.000. 6 hareket. 31 alev alev tepede yanıyor. Kaynak makinesi çalıştı. <clears throat> Resmen dip dalgası yaptık ha. 120, ah biraz daha devam etsen. Biraz daha devam etsen. Evet abi ben potadayım. Kasayı ikiye katlamışım. Bu saatten sonra durmam. Yeterince uzadı mevzu zaten. Son 3. Hadi biraz daha doldurursak kral. Çok güzelsin. 70 kat destek destek. Ulan 2 at 2. 1 at şerefsiz. 0 at. Ne bok atıyorsan at. Bir çarpan at. Şunu da kullanalım be. Ulan senin yapacağın işe. 22.068. Son mermiyle tamamladık abi. Daha burada bokunu çıkarmanın bir anlamı yok. Ben kaçarım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup videolara like atarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarla görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.